Herkese yeniden selamlar. Etkisinin inanılmaz derecede fazla olduğu, sizi hem zayıflatacak hem idrar yollarınızı temizleyecek, vücudunuzdaki yağların yanmasına katkı sağlayacak çok güzel bir çay tarifim var arkadaşlar. Bunu profesyonel sporcular bile kullanıyor. Etkisi o derece inanılmaz ve büyük. Bunu dediğim şekillerde, dediğim ölçülerde içerisine bazı karışımlar yaparak kullanırsanız etkisini ikiye katlarsınız. O yüzden videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet, etkisi inanılmaz demiştim. Şöyle de bir etkisi var. Çocuklarda ve yaşlılarda görülen alt ıslatmalara kadar onların tedavisinde de kullanılıyor bu aynı zamanda. Biz şimdi zayıflamaya olan etkilerini e, konuşacağız. Onları anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi bir adet fincanım var. İçi süzgeçli bir şey. Siz sonradan da süzebilirsiniz. Ben direkt bu şekilde kullanıyorum. İçerisine kaynar suyumu ekledim. Bir bardak. Önce yarım koydum. Şimdi e, içerisine malzememizi koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mısır püskülü arkadaşlar. Ben de kurumuş olanı vardı. Siz taze mısır püskülü de kullanabilirsiniz. Bir bardak suyumu, kaynamış suyumu mısır püskülümün içerisine koyuyorum. Ve bu şekilde beş on dakika kadar, yani on dakika ideal bir süre. on dakika boyunca demlendiriyorum. Şimdi bu çay vücudunuzdaki ödemleri atarak yağ yakımına inanılmaz derecede destek veriyor ve maksimum seviyeye çıkarıyor. Şöyle süzüyoruz. Ölçü verecek olursam arkadaşlar bir su bardağı e, suya iki tatlı kaşığı civarı mısır püskülü yeterli olacaktır. Şöyle görüyorsunuz rengini çok güzel, e, böyle sapsarı bir suyu var. Hatta görmeniz için şeffaf bir e, bardağa boşaltıyorum. Şimdi başta size söylemiştim, içerisine ne koyarsanız etkisini ikiye katlarsınız diye. Genelde mısır püskülüyle arkadaşlar kiraz sapını birlikte yapılması tavsiye ediliyor. Hem idrar yollarını temizliyor, ödemin atılmasını sağlıyor, vücudunuzun su tutmasını önlüyor. Vücudunuzda o biriken, depo edilen yağların bir çırpıda atılmasını sağlayacak bu şekilde kullanırsanız. Ama tek başına mısır püskülü de gayet e, iyi bir idrar söktürücü, yağ yakıcı. İçerisinde e, çokça C vitamini barındırıyor. Kan şekerinizi düşürecek. E, alt ıslatma problemlerine dediğim gibi çok iyi geliyor. E, çocuklara özellikle, e, yetiş, yaşlılara da kullanabilirsiniz. Tabii çocuklara olan e, kısmını mutlaka doktorunuza danışın. O şekilde ilerleyin. E, eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa tabii ki ona göre kullanın arkadaşlar. Bizim için en önemli özelliklerinden bir tanesi de sindirimi kolaylaştırması. E, sindirim problemleriniz varsa ki bu gerçekten zayıflamaya engel, hem şişkinlik hissi oluşturuyor. E, bunun için de çok ideal bir çay. İdrar söktürücü olduğu için vücudunuzdaki o toksinleri hemen atacaksınız. E, kullanım aşamasına gelirsek e, sabahları öneriyorum ben kullanmanızı. Tabii gün içerisinde ana öğünlerden önce ya da boş vakitlerinizde de tüketebilirsiniz. Ama genel anlamda sabahları erken vakitte tüketmek e, faydalarını daha etkin hale getiriyor.
Günde bir bardak, maksimum iki bardak. Benim önerdiğim tabii ki bir bardak arkadaşlar. İçmeniz yeterli. Kronik rahatsızlığınız varsa kesinlikle doktorunuza danışın. Ondan sonra kullanın. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için yakınlarınızla paylaşıp videoyu beğenip yorum yaparsanız çok kişiye ulaşmış olmasını sağlarsınız. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.